Yeni aldığı araçta klima sistemi çalışmadığı için terin suyun içinde kalan kardeşim aracı satın alırken milli yalanımız olan abi bunun gazı yok bir gaz bastır çalışacak denmesinin üzerine sistemin kontrolü için garajıma geldi. Ben Merso'nun restorasyonu ile uğraşıyorum, takipçiler video bekliyor desem de beni kolumdan tutup al burada da videoluk iş var deyip kontrole başlattırdı. İlk olarak gözüme çarpan noktalardan bir tanesi araç muhtemelen daha öncesinde hararet yapıp motordan akan paslı su burada kalıntı bırakmış. İnşallah kompresörde bir sorun yoktur diyerek elektromıknatısının soketini sökerek elektriksel bir arıza var mı bakmak istedim. Klima açıldığında sokete gerekli voltajın geldiğini görünce sistemde gazın olduğunu ancak kompresörün devreye girmemesinin üzerine sorunun elektromıknatıstan olduğunu düşünerek kompresörün söküm işlemlerine başladım. İlk olarak içerisindeki gazı atmosfere salmamak için bir klimacıda vakumlattırarak sistemdeki olası gazı tahliye ettik. Alternatör üzerindeki ayar ve sabitleme cıvatalarını gevşeterek V kayışının boşa çıkmasını sağladım. Kayışı aldıktan sonra kompresör üzerindeki rekorları sökmek için bu gördüğünüz cıvataları teker teker sökerek boruların ayırma işlemini gerçekleştirdim. Kompresörü bloğa sabitleyen dört adet cıvatayı da söktükten sonra kompresörü yerinden dikkatlice aldım. Kasnak kısmını sökebilmek için mengeneye bağladığım kompresörün ilk olarak üzerindeki bu cıvatayı sökerek yaylı kaplini gövdeden ayırdım. Kasnağı çıkartabilmek için üzerindeki sekmanı da uygun pense aracılığıyla çıkartarak tamamen söküm öncesinde merkezdeki bu keçeyi de bir kenara aldım. Keçenin altındaki bu sekmanı da çıkartarak bir sonraki aşamanın hazırlığını gerçekleştirdim. Bir çektirme aracılığıyla kasnağı usul usul çektirerek göbekten ayırma işlemini tamamladım. Bu aşamada ise elektromıknatısı yerinden çıkartmak için göbeğinde bulunan bu sekmanı da sökerek manyetiğin tamamen boşa çıkmasını sağladım. Daha öncesinde buraya gelen paslı motor suyu muhtemelen mıknatısın içine girmiş olacak ki bozulmasına neden olmuş. Yaptığım testlerde de zaten çalışmadığını bizzat görmüş oldum. Hemen mıknatısı tamir için kolları sıvadığımda kardeşim
Ya oğlum ver şunu ver. Yoklukta mıyız, fakir miyiz, işin mi yok? E alırız yenisini.
diyerek parçayı aramaya başladı. Parçanın ayrı satılmadığını, komple kompresörün on yedi bin T L olduğunu duyunca tamir için çöpü karıştırsa da son anda bir çıkmacıdan çok daha ucuza bu parçayı neredeyse sıfır gibi bulduk. Yaptığım testlerde yeni parçanın sorunsuz çalıştığını görünce tekrardan montaja geçtiğimde kompresörün üstü çok paslı olduğundan ufaktan bir temizlik işlemi yapmak istedim. Pasları büyük oranda temizledikten sonra ısıya dayanıklı sprey boya ile kompresörü güzelce boyamaya başladım. Kompresörü güzelce süsledikten sonra tekrar kasnak montajı için manyeti yerleştirip yeni sekmanını yuvasına güzelce takarak sabitledim. Aynı şekilde kasnağı da yuvaya dikkatlice geçirip sekmanını güzelce oturtturdum. Göbekteki ufak sekmanı da takıp keçe, yaylı kaplen gibi parçaları hızlıca montajladıktan sonra tekrar aracın başına geçiyorum. Kompresörü uygun şekilde yerleştirip cıvatalarından sabitledikten sonra elimde yeşil o-ring olmadığından kaçak olmaması adına uygun gresle bunları yağlayarak rekorları yerine taktım. Kayış ve diğer ıvır zıvırları da montajladıktan sonra aracı tekrar kaçak testi ve gaz basımı için klimacıya gönderdim. Basılan gaz sonrasında yaptığım kontrollerde sistemin sorunsuz şekilde devreye girip çıktığını gözlemledim. İç kısımda ise güzel bir soğutmanın olduğunu söyledikten sonra araç sahibini püfür püfür uğurluyoruz.